Merhabalar. Bugün sizlere çok popüler bir başlıktan bahsetmek istiyorum. Çok merak edilen ve sorulan sorulardan bir tanesi. Mutlu ilişkinin sırları nelerdir? Mutlu ilişkinin en büyük sırrı ilişkinin üzerine çok fazla yük bindirmemektir. Bütün ihtiyaçlarımızı ilişki üzerinden karşılamaya çalışmamaktır. Sürekli her şeyi birlikte yapmak zorunda olduğumuzu düşünmemektir. İlişki bütün ihtiyaçlarımızı karşılamamız için bir yol değildir. Sadece sevildiğimizi, beğenildiğimizi, dokunma ihtiyacımızı, takdir edilme ihtiyaçlarımızı karşılayabilir. Ancak bunların dışında da bizim arkadaşlarımıza, hobi yapmaya, spor yapmaya, dostluklarımıza zaman ayırmaya, ailemize zaman ayırmaya, kariyer hedeflerine, kendimizi geliştirmeye, iyilik halimiz için kendimize yatırım yapmaya her zaman ihtiyacımız vardır. Bütün ihtiyaçlarımızı ilişki üzerinden karşılamaya çalıştığımızda hem ilişkiyi hızlı bir şekilde tüketebiliriz, hem partnerimizi yorabiliriz ve gitgide de kendimizi besleyemediğimiz için aslında ilişkiden de alacağımız doyum zamanla azalabilmekte. Biz ilişkileri sürdürebilmek için kendimizi beslemeli, daha sonrasında da zaman zaman bazı şeyleri birlikte de yaparak, bazen de hafif geri çekilerek partnerimizi özleyip daha sonra temas ederek ilişkilerden daha yüksek bir doyum sağlayabiliriz. Ne yazık ki bizim ülkemizde iyi bir ilişki her şeyi her an birlikte yapmak gibi algılanabilmekte ve kişiler ilişkilere başladıktan sonra arkadaşlarını, hobilerini, kariyer hedeflerini ihmal edebilmekte. Kendi ailelerine ayırdıkları zamanları ihmal edebilmekte. Hatta ne yazık ki evlilikten sonra sanki doğrusunun bu olduğuna inanabilmekte. Ve böylece de evliliğin artık eskisi gibi mutlu etmediğini, aşkı tükettiğini düşünebilmekte. Oysa biz buna benzer ihtiyaçlarımızı farklı yollarla, farklı kaynaklardan doyurabildiğimizde ilişkide de hem kendimizi daha mutlu hissedebiliriz hem de partnerimize ağır yükler yüklemeden onun da mutlu olması için birazcık daha rahat bir ilişki içerisinde karşılıklı doyum alarak ilişkimizi uzun süre sürdürebiliriz. Umarım işinize yarar, sevgiler.